Şimdi birinci ünite melek ve ahiret inancı. Bu ünitede göreceğimiz kavramlar arasında meleklerin özellikleri, cin ve şeytanların özellikleri, ahiret hayatının aşamaları, bunlar birinci ünitenin temel noktasını oluşturuyor. Tabii bu üniteyi sağlıklı bir şekilde anlayabilmek, aynı zamanda soruları da hatasız bir şekilde çözebilmek için buradaki kavramları çok iyi bir şekilde analiz etmek gerekiyor. Evet, belki bazıları biliyoruz gibi duruyordur ama yine de bu kavramların üzerinde durmamız lazım diye düşünüyorum. Hemen başlayalım. Şimdi birincisinde amel dediğimiz bir kavram var. Bu amel ne demek? İş, eylem, davranışı ifade eder. Bu işi gerçekleştiren kişilere de amele denir. Bazen insanlara hakaret ederler ya, amele diye baksana buraya. Aslında yanlış bir ifade kullanıyorlar. O denmemesi gereken bir şey. İnsanları küçük görmek amacıyla, ama amele dediğimiz kişi de aslında amelde bulunan insanı ifade eder. Bereket, bu da gündelik hayatta işte Allah kazancını bereketli eylesin diye dua ederiz karşı tarafa. Bu da bolluk ifade eder, çokluk ifade eder, ongunluk ifade eder. Olgunluk değil, ongunluk ifade eder. Yani işin fazlalığını ifade eder. Bir diğer kavram gündelik hayatta çokça kullandığımız besmele. Bu da Bismillahirrahmanirrahim şeklinde tanımlıyoruz. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adı ile şeklinde söylemiş olduğumuz bir ifade. Tabi burada esirgeyen ve bağışlayan Allah'ın adıyla diyoruz ama belki burada anlam açısından birazcık kısıtlama var diyebiliriz. Çünkü Rahman ve Rahim sadece bu anlamı ifade etmez. Ama tabii ki de Besmele'nin esirgeyen ve bağışlayan Allah'ın adıyla şeklinde anlamlandırıldığını da söylemek gerekiyor diyebilirim. Bir diğer önemli kavram burada tabii ki de ecel. Bu dünya hayatında insanoğlu başta olmak üzere bütün varlıklara verilmiş olan yaşam süresinin sonunu ifade eder. Bunu neden anlatıyoruz? Bunu da Azrail adlı bir melek var. Onu anlatırken hemen orada kendisinden bahsedeceğiz. Bir diğer önemli kavram ebedi, yani sonsuz olmayı ifade eder. Bu da şöyle tanımlıyoruz mesela bazen. Bu dünya hayatındaki her şey fani. Yani ebedi kelimesinin zıttı fani. Bir gün her şey son bulacak, kaybolup gidecek, yok olacak. Ebedi ne demek? İşte fani olmayan, sonlu olmayan anlamını ifade eder. Mesela cennet hayatı ebedidir diyoruz. Cennet hayatının sonsuz oluşunu ifade etmek amacıyla kullanmış olduğumuz kavramdır. Bir diğer önemli kavram ama aynı zamanda 8. sınıfta da üzerinde çokça durulacak olan bir kavram irade. Bu kelime anlamı seçmek, tercih etmek, beğenmek, belirlemek gibi anlamlara gelir. İrade seçmek, tercih etmek, belirlemek. Şöyle de tanımlayabiliriz. Bireyin kendisine sunulmuş olan seçeneklerden bir tanesini kabul etmesi, seçmesi gibi anlamlara verir. Yani karar verme gücünü ifade eden bir yetiyi ifade eder.
İtaat sözlükte söz dinleme, kişinin kendisine söylenen sözlere karşı boyun eğmesini ifade eder. Tabii maalesef modern zamanlarda boyun eğmek, buyruklara uymak, emir dinlemek, söz dinlemek gibi anlamlar birazcık kötü gibi algılansa da bu dünya hayatında hepimiz gerek öğrenci, gerek öğretmen, gerek evlat, gerek anne baba hiç fark etmiyor. Sağlıklı ve huzurlu bir hayat yaşayabilmemiz için bir şeylere itaat etmemiz gerekiyor. Yani ne demek? Bizim için belirlenmiş olan kurallara uymamız gerekiyor. Nerede kurallara uyulmuyorsa, yani nerede bizden istenilen şeylere söz dinlemeyip kulak ardı ediyorsak orada tabii ki de bir huzursuzluk ortaya çıkar. Katip, bu da yazıcı, yazman. Bunu nerede kullanacağız? Şurada bir melek var. Kiramen katibin adlı melek. İşte katip melekleri, yazıcı melekler. Onlar da bizim iyi ya da kötü davranışlarımızı amel defteri dediğimiz yere yazan melekleri ifade eder. Kabir, ahiret hayatının aşamalarından bir tanesi. Vefat ettikten sonra yeniden dirilmekten önce kişinin yaşamış olduğu mezar alemini ifade eder. Berzah anlamı da vardır. Tabi bunlara daha detaylı geleceğiz şimdi az sonra. Kozmik, bu da böyle gündelik hayatta çok da sıklıkla kullandığımız bir kavram. Bunu da şöyle söyleyebiliriz. Bir takım evrenle ilgili olan şeyleri ifade eder. İşte kozmik düzen diyoruz, evrendeki düzeni ifade eden bir kavramdır bu. Mahşer, bu dünya hayatında kişinin iyi ya da kötü olarak yapmış olduğu davranışlardan dolayı ahirette sorguya çekileceği bir mekan var. İşte bu yeniden dirildikten sonra insanoğlunun sorgu sual için toplanacağı mekanı ifade etmek amacıyla kullanılan kavrama da biz mahşer diyoruz. Mükellef, mesela insanoğlunun mükellef olabilmesi için şöyle şöyle bir takım şartlar taşıması gerekir diyoruz. Ne demek mükellef? Bireyin akıl ve irade sahibi olduktan sonra yerine getirmekle sorumlu olduğu şeyleri ifade eder. Yükümlü insan, akıl ve irade sahibi olan insan demek. Hemen sağ taraftakilere bakıyorum sadece. Mahiyet, içerik, öz, asıl yapı gibi ifade eder. Mesela ben diyorum ki şu kalemin mahiyeti şöyle şöyledir derken bu kalemin aslında temel niteliklerinden, özelliklerinden, sıfatlarından, asıl yapısından, esasından, temelinden sormuş oluyoruz. Maruz kalmak, bu da şu anlama gelir. Kişinin herhangi bir istendik ya da istenmedik bir durumla karşı karşıya kalmasını ifade eder. Biz genellikle Türkçe'de maruz kalma fiilini istenmedik bir şeyle karşı karşıya kalmak, onunla mecburi olarak yüz yüze gelmek şeklinde tanımlıyoruz ama din kültürü branşında böyle değil. Bireyin iyi ya da kötü hiçbir şekilde fark etmiyor. Bir durumla karşı karşıya kalmasını ifade eder. Mükafat, bu da ödül, kişinin yapmış olduğu davranışlarına karşılık verilen ödülü ifade eder. Rahmet, bunun kelime anlamı şefkat, esirgeme, merhametli olma, acıma, bağışlama, affetme gibi anlamlara gelir. Refakat, arkadaş. Genellikle tabii annem hasta olduğu için bu aralar çok duyuyorum onu hastanelerde. İşte refakatçiniz var mı? Hastanın yanında kalacak bir kimse. Yani aslında hastaya arkadaşlık edecek, onunla birlikte kalacak kişiyi ifade eder. Refakat, arkadaşlık etmek. Sembol, simge, imge, gösterge, alamet, işaret gibi anlamlar da gelir. Sorumluluk, işte bak bu kavram aslında bizim için önemli. Aynı zamanda 8. sınıfta da karşımıza gelecek olan bir kavram. Biz genellikle sorumluluk kavramını şöyle tanımlıyoruz Sare. Yani hayat bilgisinde ya da diğer derslerde vazifelerimiz, görevlerimiz, yapmamız gereken şeyler, ödevlerimiz gibi tanımlıyoruz ama din kültüründe işler birazcık daha değişiyor. Din kültürü bana sorumluluğu şöyle tanımlıyoruz. Kişinin yapmış olduğu seçimlerin sonucuna katlanması. Bireyin iyi ya da kötü yapmış olduğu davranışların sonuçlarını görmesini ifade eder. Mesela bir kimse iman eder, namaz kılar, oruç tutar, İslam dinini kendisinden istemiş olduğu iyi ya da kötü davranışları eksiksiz bir şekilde yerine getirmeye çalışır. Bunun sonucunda da ahirete gider. İşte bu davranışa karşını görmek bir sorumluluktur. Ya da birey bu dünya hayatında kötülüklerde bulunur. İlahi emir ve yasaklara karşı laubali bir şekilde hareket eder. Bu kişinin de ahirette Allah korusun cehenneme gitmesi, işte bu da bir sorumluluktur. Yani kısaca bireyin yapmış olduğu davranışların sonuçlarını görmesini ifade eder. Bu kavram bizim için önemli. Sur, evet, sınavlarda, açık uçlu sınavlarda bile çokça karşımıza çıkacak olan bir kavram diyebilirim. İsrafil adlı bir melek var ve bu meleğin mahiyetini, bak az önce şurada mahiyet dedik ya üst kısımda, yani nasıllığını bilemediğimiz bir boru. Tabii boru diyoruz ama aklımıza bizim gündelik hayatta kullandığımız bir takım borular geliyor. Öyle düşünmeyelim. Sadece bir isim benzerliği var. Mahiyetini, nasıllığını, şeklini bilemediğimiz, sadece Allah'ın bilgisi dahilinde olan bir şey var. O şey üflediğinde işte kıyamet dediğimiz olay gerçekleşecek. İşte o boruya biz sur diyoruz. Şifa, bireyin gerek bedensel, gerekse de ruhsal anlamda bir hastalığa tutulmasının iyileşmesi hali, o hastalıktan kurtulmayı ifade eden bir kavram ifade eder. Teslimiyet, bu da az önce itaat etmek dedik ya, onunla aynı anlama gelen bir kavram aslında. Bireyin boyun eğmesini yahut istediği şeye kendisini vermesini ifade eder.
Teslim olmak her ne kadar gündelik hayatımızda mesela polisler teslim ol der ya, biz de ellerimizi kaldırırız. Tamam teslim olduk deriz. Ama buradaki teslim olma bağlılığı, o şeyi istediğini, ona kendini verdiğini de ifade eder. Tebliğ, geçen yıldan seninle çokça üzerinde durduğumuz bir kavram.
Evet öğretmenim.
Peygamberlerde, evet peygamberlerde bulunması gerekli olan temel özelliklerden bir tanesi Allah'tan almış oldukları ilahi emir ve yasakları herhangi bir değişikliğe uğramadan gönderildikleri toplumlara eksiksiz bir şekilde aktarmalarını ifade eden kavram. Tövbe etmek, bunun da kelime anlamı aslında dönmek demek Sare. Tövbe Arapçada dönmeyi ifade eder. Peki ne anlamı var? İşte birey yapmış olduğu davranış, kötü davranışlardan dönmesini ifade eder. Bir daha ben böyle bir kötü davranış ya da günah içerikli bir eylem işlemeyeceğini ifade eden bir kavramdır. Yetim, bu da babası vefat etmiş olan çocuğu ifade eder. Bir not. Genellikle toplumumuzda yetim derken adam 20 yaşında babasını kaybetti, vah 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 yetim kaldı diyorlar. Bu yanlış bir kullanım. İslam literatüründe ergenlik çağına ulaşmamış olan bir kimse yetim kabul edilir. Eğer kişi ergenlik çağına ulaşmışsa artık ondan yetimlik özelliği düşer. Onu da ekstradan söylemiş olayım.